Bak benim yaram var, anısı var.
Olay abi.
Lütfen hocam ben geldim diye burada yapılıyorsa bu tarz şeyler yani gerçekten ben bunu hak etmiyorum yani.
Bak. Denk geldi Soner, senin klibini izlemek istiyoruz. Soner'in ekran kırıyor.
Afiyet olsun.
Heh. <laughs> Oğlum, daha önceden de izlemiştim zaten.
<chuckles>
Ailenle birlikte mi yaşıyorsun?
Hayır, onlar ailem Antalya'dalar.
Antalya'dalar.
Hı hı.
Kaç senedir
Ha bak bağış geliyor. Bağışta yazan şey. Abi yanlışlıkla abone oldum. Bir dakika, okuyacak mı bunu?
Abi yanlışlıkla abone oldum ama abi ben abonemi UBK'ya kullanmıştım.
Heh.
Sana nasıl kullandım? Daha dün takip ettim seni. Light Edit'te gördüm. Bir tane sana güzel bir çizim yaptım. Şuna bakar mısın? Dur, bunu yayına vermeyeyim. Bundan bir şey çıkar.
Tecrübeli yayıncı ekrana vermiyor bak.
Dur, şundan bir şey çıkar. Kim tecrübesini oğlum.
Monitörü kırdım.
Oğlum o kırık monitör hala içeride duruyor biliyor musun?
<laughs>
Yani kalbimle beraber kırıldı orada. Gururumla beraber kırıldı o monitör. Gerçekten gururumla beraber kırıldı.
Kırıldı.
Yani kendimi çok güçsüz, çok böyle erkekliğimden olmuş gibi hissettim o an. Yani dayak yemiş gibi hissettim. Yani.
Oğlum.
Gerçekten kabul ediyorum yani. Çocuğa da kızamadım. Çünkü o savaşı kazandı abi.
Savaşı de çok fazla arayla kazanmış. Yani korksan falan yine kazanacak da üstüne <laughs>
Ya sikti beni resmen ya. Bu korkmam değil yani. Resmen sikti beni yani.
Evet ya.
<clears throat>
Amına koyayım bak burada şeyi gösteriyor.
Yani bu benim unutamayacağım bir tecrübe olmuş oldu işte. O konudan şey yapayım.
Monitörün hale bak.
<chuckles> Oğlum kulaklık sağlammış, onu anlamış olduk.
Evet yani fırlattın.
Oğlum Kebodak TR.
<laughs> Bodak TR.
Ulan Kebotak TR. Ulan Kebotak TR senin ben ananas avradas koyu baslan.
O monitör kaç liraydı?
Ulan çocuk.
Ulan setup'ımın içine sıçtın.
Hayır. Gökhan bir de ana ekrandayım, küfür edemiyorum. Ananas avradas koyu basmını.
Ya şey değil mi? Twitch ana ekranda mısın?
Aynen. Twitch ana ekrandayım galiba.
Ee,
O yüzden edemedim küfür diye düşünüyorum. Bak bu üzgünlük bu, anlıyor musun? Bak şey monitörün kırılması değil.
bu abi
Orada gururum kırıldı benim. Monitör 800 liralık monitördü ama o setup'ı yapmak için çok fazla denemeler, araştırmalar, bir yayıncı bir egon var ya da bir oturttuğun bir tarzın var. Adam geldi sikti attı orada seni çocuk gibi.
amına.
Koyayım. Benim de şu sound alertler, kendi sesimi duyamıyorum ya. Ha. Bizim şu sound alertlerin sesi inanılmaz yüksek ya. Bak bunu da hep aynı kişi yapıyor. Kim bu? Yok, aynı değilmiş bu sefer. Neyse. 800 lira. Bu monitörü ben anlamadığım şey şurada. Bu monitörü sen keyboard'un arkasına kıstırdın mı? Ne yaptın? Nasıl duruyor orada?
Şöyle kanka, o ana monitörüm karşımdaydı. O 21'e 9 ince bir monitör. Hani ultra wide diye geçiyor ya.
He.
O ana monitörün altındaydı.
O zaman senin ana monitör böyle biraz havada duruyor masadan. Sen de onu altına koydun gibi bir şey yaptın he.
Aslında o monitör biraz küçük, orada büyükmüş gibi duruyor. Çok da büyük bir monitör değil. Ortalama yükseklikte duruyordu ana monitör. Çok az yüksekte duruyordu ana monitör.
He. He, anladım.
Ya şu an konumuz bu mu ya Gökhan?
Ama yani çok iyi ya. Çok epik olay.
Bak. Şerefsiz nasıl bir link attıysa hakikaten o şeyi atmış. Print screen falan herhalde bir şeye benziyor falan.
Burada boomer amına koyayım.